Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, düğün sahnesi çekiliyor. Sizce bu düğün Eda ve Serkan'a mı ait? Tabii ki bölüm gelinceye dek biz de sizler için kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam edeceğiz. Maalesef bu hafta yeni bölüm olmayacak. Ve tabii ki bayram öncesi çekimler hızla devam ediyor ve 3 gün bayram arası verilecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.